Oğlum batırmışsınız lan belediyeyi. Batırmışsınız. Batırmışsınız. Harcadığınız paranın haddi hesabı yok. 620 milyon bu ne lan? Siz kendiniz demek ki bu kadar para harcadınız ya. Bu ne ya, böyle bir şey kim inanır? 620 milyon. Ya o belge mi? Bakayım belgeni göster, millet gülsün. Göster şöyle de millet sana gülsün. Ya arkadaş yeter ya. Geldiğimizden beri yapıcı siyaset yapmaya gayret gösteriyorum. Yalan söyleyen adamdan yapıcı siyaset mi olur? Yalancısınız. Yalan. 625 milyon bir logoya verilir mi? Dur daha logoyu konuşuyoruz. Sakin ol. Benim burada bir particilik marticilik yapacak halim yok. Hiç yapmıyorum gerçekten. Hatta yapmadığım için bazen kendi arkadaşlarım bile bana darılıyor olabilir. Ama siz bunu hak ediyorsunuz kardeşim ya. Vallahi hak ediyorsunuz ya. Harbiden hak ediyorsunuz ya. Sen 625 milyon lira, hatta bir gariban çocuğu benim önüme çıkarttırıp ben ona güzel davrandım. Onu bütün kanallara kaç para harcadın kardeşim verirken? Hadi be! Ayıptır. Bak kardeşim, ben burada kul hakkı yedirmiyorum. Yedirmiyorum lan. Bana siyaset yaptırtmayın. Ya senin aklın alıyor mu kardeşim? Sen akıllı bir adamsın. Nerelerden nerelere gelmişsin? Değil mi? Ya akıllı adamsın.